Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz Berk. YouTube kanalım ünlü de olmasa kendimizde böyle takılıyoruz bir şeyler. Evet arkadaşlar, öncelikle oturayım.
Öteye git oğlum.
Şimdi çeken kameraman benim ee, yalarım akrabamdır. Birazdan Minecraft oynayacak. Kamerayı alayım yoksa gülmekten olacak. Evet şöyle arkadaşlar.
Hemen Minecraft'ımıza giriyoruz.
Bak bak.
Hemen şu anda Minecraft'ımıza girmiş bulunuyoruz.
Arkadaşlar gülüyoruz. Sıkıntı yok yani. Oyuna devam et dedik.
Hemen bir tane
Evini evini, evini tanıtır mısın?
hemen bir tane elmas kılıcımız var şöyle. Elmas kılıç süper.
Hmm, kesinlikle elmas ama.
Saf elmas.
Kesinlikle tahta değil.
Hemen biraz yatalım sonra kalkarız. Evimi size tanıtacağım arkadaşlar. Bakın şöyle resimlerim var. Bu şurada da bir resim.
Gülmekten öleceğiniz bir video.
Şurada fırın var.
Kaç tane fırın var sanki tabak yerine bok yetiştiriyor orospu.
Bunun ismini bilmiyorum. Burada bir sandığım var.
<laughs> Crafting değil bu mal.
Yaşım
Elmasları gö göstersene kardeşim.
elmaslara bakın arkadaşlar.
<laughs> Bak şu maviler kesinlikle elmas bak. Bakın. Kesinlikle elmas ama bak. Gördün mü? Saf, saf elmas. Maden de yok, bir şey de yok. İlerli, ilerli mi lan Minecraft?
Yok.
Tamam. Para yatırıyor her gün. Kesinlikle gerçek Minecraft bu. <laughs>
Uy. Havuzumuz var şöyle arkadaşlar.
Ben bu havuzda çok patladım babacım.
Bakın arkadaşlar. Uy, havuza düştüm.
<laughs>
Evet, şu anda gidiyoruz. Evimizin çatısına çıkmaya yol yok. Gidelim birazcık derede yüzelim. Dere de var. Şurada.
Fakir devesi. Deresi.
Ördek de var biraz ama.
Bas.
Reklama girdik.
Arkadaşlar ben onu yükledim.
Labubu.
Almak isteyenlere hemen alsın amına koyayım.
Yani Feastables da var. mister Beast'in reklamını yapıyoruz.
Vah.
Minecraft'ımız var.
Evet.
Hemen elmas kılıcımızla şunu öldürelim.
Bu da Ayaz'ın terlikleri.
Evet arkadaşlar. Bu videoya sizi güldürdüyse daha paylaşmadık ama paylaşacağız. Bu videoya on like veya beş like atarsanız veya yirmi. Siz bir on beş atın. Veya on. Yenisini çekeriz biz. Hadi.
Uy.
Evet arkadaşlar, şimdi bir köpek kulübesi yap bakayım bize.
Köpek kulübesi mi yapayım?
Köpek de yok. Zekalı. Tatal. Tata tata. Tatayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Boktan yapacak tövbe. Oh.
Kulaklarım mı çınlıyor bana mı oluyor?
Evet, bana da öyle geliyor.
Kulağım çınlıyor galiba.
Şimdi kesildi.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir olay yaşadık. Sikeyim ben böyle olayı. Arkadaşlar banlandırmayın YouTube. Hadi şakasını yapıyoruz valla. YouTube'da benim akrabamdır ama. Yani YouTube'un yöneticisi benim. Ee, evet.
Dayım oluyor. <laughs>
Kendisi kız ama e, dayım oluyor. Evet arkadaşlar. Köpek kulübesi bitti.
Burada oğlum bitmedi, daha yeni başladım.
Hayır bitmemiş. Daha yeni başlamışız.
Ya işte arkadaşlar böyle bir köpek kulübesi.
Kapı. Senin dilini sikeyim. Oraya bir tane kapı ekle.
Köpek kulübesi benim evimden büyük olmadıysa bunu ev yerine kullanabilir. Anasının nikahı.
Arkadaşlar top videosu da gelebilir. İstiyorsanız yoruma top yazın. Top videosu yani çok gül.
Ayaz Berk top top diye yazın arkadaşlar.
<laughs>
Biz top videosu çekeriz.
Evet biz anlarız. Ayaz G yazın, anlarız biz. Tamam mı? Hadi. Hadi canlarım. Çok güzeldi videomuz.
Dur da.
<laughs> Evet canlarım, kapatıyorum.
Tamam. Kapama. Kapama. Kapama lan.
<laughs> Evet canlarım, video bitti. on like'da top videosu gelecek. Ayaz top veya e, G yazarsanız anlarız biz.
Ayaz Berk.
Allah'a emanet olun. Bay bay. Yorumlarda isterseniz Brawl Stars veya P U B G I D'mi de vere, bırakabilirim. Siz cevap ya, siz cevap yazın. Brawl Stars'ta karakter de kasarız. P U B G'de levelde rank da kasarız. Hadi ben on bir asım. Hadi bay bay arkadaşlar. P U B G hesabını gösterelim.
Göstermeyelim.
Evet.